Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere, yani buraya gelmek isteyenlere ve halihazırda buraya yeni gelmiş olan arkadaşlara Almanca ile alakalı birkaç önerim olacak. Yaklaşık 2 ay sonra burada tam olarak ikinci yılım dolmuş olacak. İlk olarak arkadaşlar, başlarda böyle dil öğrendiniz, A1, A2 geldiniz veya B1. Başlarda buradaki insanların konuşmaları, iş yerinizdeki konuşmalar çok farklı gelecek. Hiçbir şey anlayamadığınızı fark edeceksiniz bazen. Yani tabii ki belli bir seviyede öğrendiğiniz için yine ufak tefek konuşacaksınız ama inanın buraya geldiğinizde çok farklı oluyor. Sonra böyle belli başlı düşüncelere gireceksiniz. Acaba öğrenebileceğim mi? Dili çok iyi duruma getirebileceğim mi? Benim gibi diğer gurbetçiler gibi veya başka ülkelerden gelen insanları göreceksiniz böyle çok iyi konuşan. Onlar gibi olabilecek miyim diye böyle endişe edeceksiniz. Ama arkadaşlar, buradaki önerim size, bu düşüncelere girdiğiniz andan itibaren kesinlikle istifinizi bozmayın ve çalışmaya devam edin arkadaşlar. Kesinlikle bu çalışma işini aksatmayın. Her gün az da olsa birkaç kelime öğrenmeye çalışın. Şu an benim yaptığım gibi. Dediğim gibi 2 ay sonra 2 yılım doluyor ve her gün hala az da olsa çalışmaya devam ediyorum. İnanın o kötü düşünceler bir süre sonra yerini mutluluğa bırakıyor. Çünkü artık bir yerden sonra böyle bir level atlıyorsunuz. Şu an ben o level'ı atladım. Şu anda akıcı bir şekilde insanlarla konuşabiliyorum. İş yerindeki arkadaşlarımla sohbet başlatabiliyorum kendim. Bu çok güzel bir şey. Şunu da altını çizmek istiyorum. Kesinlikle dilim şu anda ana dil seviyesinde vesaire değil ama gerçekten bu seviyeye gelmek inanılmaz güzel hissettiriyor. Çünkü gün içinde gayet akıcı konuştuğumu hissediyorum artık. Ve bu mutlu ediyor arkadaşlar. Tabii ki bundan 1-2 sene sonra daha diyelim veya 1 sene sonra veya işte atıyorum 5 sene sonra çok daha iyi yerde olmayı düşünüyorum ki bunun gerisine bakarak bunun da olacağından eminim ve çalışmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Çalışıyorum ama öğrenemiyorum vesaire demeyin. Onlar bilinçaltınıza bir şekilde işliyor çalıştığınız her Almanca. Atıyorum bir saat bir video izlediniz, 10 dakikasını beyninize kazısanız veya işte atıyorum bir 10 kelime öğrenseniz 1000 kelime içinden. Bunlar zamanla inanılmaz bir hacme ulaşıyor ve birçok kelimeyi öğrendiğinizi görmüş oluyorsunuz. Günden güne özgüveniniz de tabii ki bununla birlikte geliyor. Şu anda benim bulunduğum noktada gerçekten günlük yaşamımda gerçekten Almancam bayağı hızlandı ve bununla birlikte özgüvenim de arttı. Çok daha iyi entegre olmaya devam ediyorum buraya ve öğrenmeye devam ediyorum. Bu entegrasyonda en önemli konularından biri de tabii ki dil. Dil ve dille birlikte özgüveniniz gelişiyor ve buraya adapte olmanız hızlanıyor. Size önerim buydu arkadaşlar. Unutmayın, Daima çalışmaya devam, azmetmeye devam. Sonunda başarıya ulaşacağız hep birlikte. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi ve beni de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.